Ee, normalde İddia edilen Ergenekon örgütünden Cumhurbaşkanı mesela çekiniyordu.
Evet.
Rahmetli Turgut Özal.
Evet.
Hem ne çekinme.
Evet.
Bak eline kurşun sıktılar. Asla söylemem dedi.
Evet.
Biliyorum ama söyle. Ecevit konuşamam dedi.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Demirel konuşamadı. Demirel'i feci şekilde dövdüler.
Evet.
Değil mi? Mesut Yılmaz Başbakan'ı feci şekilde dövdüler.
Evet.
Hatta detayına girmeyeyim de yani feci şekilde dövdüler, onun kadarını söyleyeyim. Ve hiçbir şey diyemediler. Böyle bir güç yani tepmez devrilmez görünüyordu iddia edilen Ergenekon örgütü.
Evet.
Ama şimdi ne oldu? En zavallı örgüt konumunda.
İnşallah hocam.
Çünkü bilemiyorlar yani her gün bir yerden bir bilgi akıyor. Her gün bir yerden bir bilgi akıyor. Durduramayacaklar.
İnşallah.
Fethullah yani ne alaka onlar gariban insanlar. Bir mahallede bir tane veya iki tane çıkar Fethullah hocamızı seven insan.
Evet.
Yani yoğun propagandayla da birçok kişi de muhaliftir. Yani Müslümanlardan da çok muhalif olan var.
Evet.
Ama ben seviyorum, şefkat duyuyorum. Yani ve yani bu kadar çekingen olmalarına da gerek görmüyorum ama onlar da çekingenler biraz.
Evet.
O konu bu. Evet. Şimdi ee, lafın nereye gideceği de tam kontrol edilemeyeceği için temkinli konuşuyorum. Yoksa şakır şakır isimlerini söylerim. Ben ne olduğunu da anlatırım.
İnşallah.
<laughs> Ama temkinli konuşuyorum. Fakat Mehdilik yenilecek bir güç değildir. Bakın zavallıca çırpınmasınlar. Boş yere.
İnşallah.
İsa Mesih yenilecek bir varlık değildir. Boşa çırpınmasınlar.
İnşallah.
Hızır asla yenemezsiniz.
İnşallah.
Asla yani. Adamın burnunun dibinde oluyor Hızır, haberleri olmuyor ya.
İnşallah.
<laughs> Bakın iddia edilen Ergenekon örgütünün lider toplantısına Hızır katılıyor.
İnşallah.
Beraber. Üstadım diye adama hitap ediyorlar mübareğe.
İnşallah.
Haberleri yok.
İnşallah.
Haberi yok yani adamın. <laughs>
<laughs> İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Mesela onun gösterdiği harikalarla nefesleri kesiyor. Bizler diyorlar işte Şambala'ya karşı mücadele eden tipleriz diyorlar, kişileriz.
Evet.
Değil mi? Ee, yer altında diyorlar asıl bizim yapılanmamız. Ve bizim diyorlar liderlerimiz metafizik liderler diyor. Kardeşim siz avucun içindesiniz, haberiniz yok yani siz. Değil mi?
Evet.